Selam millet, ben bloodrise. Bugün efsane bir challenge ile karşınızdayım. Ee, daha çok bu tarz videoları da istiyorsanız aşağıdan videoma like atıp bir de yorum atmayı unutmayın. O zaman ilk partımıza geçelim. İlk parttan selamlar. Ee, bu arada videoma da hepiniz hoş geldiniz. Şöyle oyunumuz başlasın. Ben de o sırada challenge'ımız hakkında birazcık bahsedeyim. Ee, her chest'ten bir tane item alacağım sadece. Mesela buradan da donu alacağım. Gördüğünüz gibi bütün chest'lerden sadece bir item alıyorum. Buradan da Golden Apple'ı aldım ve ortaya doğru gideceğim. Birkaç part boyunca böyle yapacağım. Ondan sonra belki de bir partta normal atarız, fark etmez. Bu arada çok yakında da canlı yayınlarımız devam edecek. Bu yüzden abone olmayı da unutmayın. Yani abone olup abone olursanız da bildirimleri de açın yani. Ee, canlı yayın açtığımda vesaire bildirim alarak haberdar olabilirsiniz. Sen şöyle bir uç. Bak iki item aldım yanlışlıkla, hemen bırakıyorum beyler. Ee, buradan elmas kılıcı aldım, gerisini bıraktım. Şimdi şuradan ne yapalım, ortaya doğru gidelim. Bu arada bu videodan önce bir tane daha çektim. Ama onu hep unutup iki, ikişer üçer tane item aldığım için, bu arada aşağı uçuyordum az kalsın. İşte öyle itemler aldığım için e, tekrardan şey yaptım. İtemleri de alacağız diye <laughs> aşağı uçtuk. Neyse sorun yok, yeni parta geçelim biz direkt. Evet şöyle başlasın işte. Unutup yaptığım için videoyu baştan çekiyorum şu an yani. Bu yüzden emeğimin karşılığı olarak da bir like atarsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bu chest'ten ee, hız iksirini aldık ve attık, o yüzden bloğu bırakıyorum. Bak yine unutuyorum ama en azından aklıma geliyor ve bırakıyorum. Buradan da alev topunu alalım. Şimdi şöyle ortaya doğru gidelim. Hız iksirimizi de aldık. Güzel yani, bu bizim için gayet güzel bir şey. Benim için hız iksiri çok önemli bir şey. Şimdi şu chest'ten ne alalım? Ee, göğüslüğü aldım. Şu chest'e bir bakalım. Buradan da şimdi challenge'ın bir zor yanı da şu. Benim chest'e bıraktığım itemleri gidip başka adamlar alıyor.
Yok amına.
Öyle bir sıkıntı da var. Adam arkadan geldi. Of, hadi be. Ne yaptım ben öyle? Bu adam bu arada gayet iyi oynuyor ama olta farkı. Bayağı bir olta farkı hem de ama ama öldün. Tamam tamam, kaç abi, kaç kaç kaç. Kaç abi. Adam peşimizde. Şu gap'i yiyeceğim. Ee, adamdan neler düştü, tamam. Bir dakika abi, bir dakika, yine kaçmam gerekiyor. Adam var ya çok pis geçiriyor. Tamam tamam, çok güzel, bizi bıraktı. Sen bir şöyle, sen de gel. Olta makrosu bu arada.
Ama bloodrise ailesinin olta makrosu söker mi? Tabii ki hayır. Güzel bir oyunu kazandık. Challenge'ımızı da yaptık. Bir part daha girelim challenge'da. Bundan sonra da bir partta şey girelim. Normal oynayarak girelim o zaman. Şöyle oyunumuz bir başlasın. Bu arada elimden geldiğince düzenli şekilde video atmaya çalışıyorum. O zaman bu videonun şifresini şimdi söylüyorum. Bu videonun şifresi de pide. Aklıma ilk gelen şeyi direkt söyledim. Bakın mesela unuttum. Ee, bu chest'ten olta almıştım. Olta alalım. Bu chest'ten de blok alalım o zaman. Bakın az item aldım hatta. Neyse sorun yok, sıkıntı yok. Yo hatta tam aldım galiba. Elmas kılıç da almışım. üç tane, tamam. Şöyle gidelim ortaya doğru. Tak. Şu kardeşimizi biz bir düşürelim. Hadi kardeşim.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Kusura bakma sen de. Birazcık kötü düşürdük ama. Seni de şöyle bir düşüreyim. Ah be, o düşmedi. Neyse biz ortaya doğru gidelim fazla vakit kaybetmeden. Şuradaki chestleri benim almam gerekiyor. Ee, ne alalım? Buradan C P'yi alacağım. Arkamızda adam var. Şuradaki chestleri alınmadan alabiliyorum. Ne kadar sıkıntı bir şey bu. Oha. Çüş, bunlar nerede? Ah be, keşke o chest'ten farklı bir şey alsaydım. Burada zaten C P varmış. Sen gel bakayım şöyle. Neyi bunun adı? Crazy D N G. Gel agacım. Adam aga al işte, bu da mı? Olta spam. Bu olta makrosu değil ama bu da olta spamlıyor. Tamam, onu düşürdük. Hadi abi sen de düştün. Çok az canımız var. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Burada bir şey merak ettim. Easy'ymiş, tamam. <laughs> Nedense bir anda aklıma geldi. Ee, ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Yemeğimiz yok. Ortadaki chestlerde de bir şey yok. Ya şuradaki chest'te belki bir şey vardır diye umuyorum ama orada da bir şey yok gibi. Cidden çok
Ey dokunmayın çok fenayım.
zor bir challenge. Adam kendini yakıyor. Onu o lavdan çıkarabilirsem çok iyi olacak ve adam itemleri salmamak için aşağı atladı. Şu adaya gitmem gerekiyor. O adada sanki şey var gibi. Kimse chestleri dolu gibi. üç tane item alabileceğim yani. Umarım adada kalmam, bloğum bitmez yani. Tamam, bitmedi, sıkıntı yok. E, alınmış yemek de mi bırakmadım be? Adam hiçbir şey bırakmamış. Ya şimdi şey yapalım. Şu adada belki vardır. Adam geliyor bu arada. İnşallah bir şey fırlatmaz. Fırlatmadı. E, bu da bir şey bırakmamış. Kaskı alırım. Abi ya canımız canımız doldu aslında. Blok yok değil mi bu chest'te?
Lav koyacağım derken seni şöyle bir kessem. Daha sonra seni de şöyle. Gel bakayım kardeşim benim. Hop. Hop sana şöyle bir tane daha vuruş. Çat çut çat çut gel bakayım. Hop kardeşim. Öldün mü lan?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Oğlum heyecan yaptım, öl. Ölmen gerekiyor. Aha, tamam, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Adam, adam bildiğim bir oy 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 sığır oldum. Umarım ben, videoda bu kadar fazla gelmemiştir sesi. Ee, şöyle bir partta normal oynayalım. Challenge'ımızı güzel bir şekilde yaptık. Bu partta normal bir şekilde oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Makro kapatın please yaz. Aga çok ön yargı bu mesela adamın yazdığı şey. Ön yargılı bir şeydi ama neyse. Ee, şunları da alalım. Ender Pearl çıktı bu arada, bizim için gayet gayet güzel. Orta ne tarafta kalıyor? Orta birazcık sıkıntılı bir yerde. Yani Ender Pearl atmaya gerek yok aslında, sıkıntılı bir yerde değil. Şu arkadaşı biz bir direkt kessek mi? Olta atacak, aşağı düşeceğim. Olacak şeyleri az çok biliyorum. Arkadaş oltayı dümdüz atıyor. Strafe atmam gerekiyor birazcık. Hop, adamı şaha kaldırdık bu arada. Hop kardeşim. O zaman beyler buraya bir şarkı gelsin. Büyük ihtimalle siz o kısmı dinleyin. Oraya güzel bir edit yapacağım. Hop kardeşim sen de gel. Of. Hadi be. Edit yapmaya da bilirim bu arada. Eğer üşenmezsem yaparım. Şimdi ne yapalım? C P kask, başka zaten bir şey yok. Şimdi agam şuralarda bir yerde. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum. Şifre değil ama videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara ee, şey yazsın, ne yazsın? Çekirge yazsın. Of. Benim bir şey yapmam gerekiyor ya. Arkamdan adam geldi. Çok güzelsin. Habib. Habib. Ana aynı anda öldük. Adam beleş <laughs> oyun kazandı. Neyse beyler, o zaman bu videolukta bu kadar. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.